Gaziantep ya da eski ve halk arasındaki adıyla Antep, Türkiye'nin bir ili ve en kalabalık 9. şehir merkez nüfusuyla en kalabalık 6. şehri. 2019 sonu itibariyle 2 milyon 69 bin 364 nüfusa sahiptir. Akdeniz ile Güneydoğu Anadolu bölgesinin kesişme noktasında bulunan Türkiye'nin önemli şehirlerinden Gaziantep, sanayi ve gelişmişlik bakımından ilk sıralarda yer alır. Eğitim, ticaret ve sanayi şehridir. Hala yaşanılan en eski kentlerden biridir. Bunların yanında Gaziantep, Türkiye sanayisi ve ticaretinde çok önemli bir yer tutar. Bunun sebepleri arasında Gaziantep'in Anadolu ile Orta Doğu arasında bir konumda bulunması ve liman kentlerine yakınlığı sayılabilir. Gaziantep'in simgeleri arasında Gaziantep Kalesi'ni gösterebiliriz. Gaziantep'te çok sayıda pınar bulunmasına karşın hiç doğal göl bulunmamaktadır. Bu yüzden şehrin birçok yerine yapay göller ve barajlar inşa edilmiştir. İlin en önemli akarsuyu Fırat Nehri ve kollarıdır. Gaziantep ilinde çok az doğal orman bulunmaktadır. Gaziantep ilinin batı ve kuzey çevreleri ormanlık, bozkır ve meralarla çevrilidir. İlin topraklarının %60'ı tarıma elverişlidir. Bu kısım tarlalar, zeytin, Antep fıstığı, meyve ve sebze bahçeleriyle bağlarla kaplıdır. Gaziantep bilindiği üzere farklı uygarlıkların, dinlerin, kültürlerin bir araya gelerek birbiri içinde sentezlediği gizemli bir tarihe sahiptir. Ayıntap ismi Hitit dilinde han toprağı anlamına gelen Hantap'tan türemiştir. Bu ad söylene söylene Ayıntap olmuştur. Ayıntap Farsça pınarı bol anlamına gelir. Ayın Arapça göz, tap ise pınar anlamına gelir. Yani Ayıntap Arapça pınarı gözü anlamına gelir. Ayıntap adını eskiden bu yörede yaşamış bir kral olan Ayni'den almıştır. Ayıntap adı parlayan şehir anlamına gelir. Ayıntap adı aynı zamanda da güzel çeşme anlamına gelir. Ancak bu rivayetlerden hiçbiri doğruluğu kesin değildir. Ayıntap adı zaman içinde Antep, Entep ve Antap gibi değişik haller alır. Bu adlardan en yaygını Antep'tir.
1921'de Antep savunmasından sonra çıkarılan bir yasa ile Antep'e gazilik unvanı verilmiştir. Günümüzdeki Gaziantep'in yakınlarında bulunan Dülük bu yöredeki en eski kenttir. Arkeolojik kazılardan bu kentte Paleolitik dönemden beri insanların yaşadığı bilinmektedir. Ancak Dülük erken Tunç çağından sonra bir sürekli yerleşim yeri haline gelebilmiştir. Bu kent İpek Yolu üzerinde bulunduğu için çok gelişmiştir. Milattan önce 1700'lü yıllarda Hititlerin eline geçti. Hititlerden sonra Mısır yönetimine geçen kent milattan önce 700 ve milattan sonra 546 arasında ise kronolojik sıraya Medler, Asurlar ve Persler tarafından yönetilir. Milattan önce 6. yüzyılda ise kent sırası ile Makedonya, Selevkos ve Komagene uygarlıklarının yönetimi başlar. Değişik medeniyetlere ev sahipliği yapan Antep 1516 yılında Osmanlı'nın eline geçmesiyle ilk dönemlerde Arap ve Halep eyaletine bağlı bir konumdayken 1531 yılında Dulkadir eyaletinin teşekkül etmesi sonucu bu eyaletin sınırları arasında yer alarak 1818 senesine kadar bu konumu muhafaza etmiştir. Gaziantep sadece yemekleriyle meşhur olan bir şehir değildir. Gaziantep birçok uygarlığa ev sahibi etmiştir ve Türkiye'nin en eski şehirleri arasında yer almaktadır.